Ha? Neyi?
3 tane arıcı bir yerde gördün onu mu?
Hayır. Evet değerli arkadaşlar. Mitsubishi'mizde yolda devam ediyoruz. Jack arkada. Şimdi yolda giderken bir şey gördüm. Issız bir dağdayız. Babamın bir sözü var. Şehir insansız kalır, dağ insansız kalmaz diye. Yolda birçok yörük gördük. Şimdi burada yaban hayat çok fazla. Tabi ayı var mı bilmiyorum. Şurada gördüğünüz gibi devletin, belgeselcilerin koymuş olduğu bir kamera sistemi. Evet. Şu an o da bizi görüyor. Muhtemelen her harekette. Şu an poz veriyoruz. Ona poz veriyorum. <laughs> Evet. Vizontele'deki repliği söylüyoruz. Zeki Müren de bizi görecek mi? Diyoruz. Bakın buraya böyle bir kamera koymuşlar. Çelik kelepçeyle bağlamışlar. Belgesellerde izlemiş olduğumuz görüntüler bu tarz kameralarla alınıyor. Bunu ilk defa canlı olarak görüyorum. Tabii buradan yola doğru dönmüş. Muhtemelen burası çakalların, hınzırların veyahut da varsa dağ keçisi, diğer yabani hayvanların bolca geçtiği bir yer diye tahmin ediyorum. Şu arayı çekiyor. Tabii bu milli sermaye olan ormanlarımızı katleden vatandaşlar da çekiyor. O yüzden her yerde göz var. Hiçbir yer ıssız değil. Evet. Buranın görüntüsü ne kadar güzel. Ama burasını anlamlı kılan asıl şey kokusu. Kokuyor abi. Ardıç, sedir kokuyor ama ne kadar güzel kokuyor. Keşke bu kokuyu saklayabilsem de göndersem Bluetooth vasıtasıyla. Dehşet bir koku var şu an burada.